Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kutu açılımının 10. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen isterseniz başlayalım ama başlamadan hemen bakın. Şurada arkadaşlar tikimiz var. Burada 7 tane kutumuz var bizim. Biraz he. Dükkanımızda benim 500 yıldız puanım var. Büyük kutumuz var bir tane. Hemen isterseniz başlayalım ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. İlk başta dükkandaki büyük kutuyla başlayalım. Hadi bakalım. Açtım. Baktık. 66 bakalım çıkıyor mu? Çıkmadı. Rico, Jackie ve Poco'ya çıktı. Sıra alt. Bunu karakter çıkınca verip savaş kutusu. Arkadaşlar açıldı. 12 altın verdi. Jackie ve Carl ikisi de çift bu arada. Büyük kutu 81 dedi. Bakalım Bo, El Primo, ondan sonra Jessie. 200 altınımızı şöyle alalım. Büyük kutu. Bu 49 belki verebilir. Gale, Barley ve Poco'ya verdi arkadaşlar. Sıra mega kutu. Hadi bakalım. Arkadaşlar 5 yazdı. Evet, çok biriktirdik ama buna değer. Hadi bakalım o zaman. Arkadaşlar tik alıyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Durun arkadaşlar şimdi. Evet durun, çıkarttık. Şimdi bütün güç puanlarını tike vereceğim. Arkadaşlar bakın nasıl bir şey olacak. Acaba tik kaç seviyeye ulaşacak arkadaşlar? Onu çok merak ediyorum doğrusu. Şimdi tike bir tane daha. Tik buradasın. Tike şu an 175 geldi galiba. Evet 175. Şimdi yükseltelim bakalım kaç. Bence 4 olacak. Bakalım. Bir bakalım. Evet 4 oldu. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.